Merhaba arkadaşlar. Manyetik kuvvet ilk örnek soru çözümümüz. Bir tane yüklü parçacığımız varmış. Soruda verilmiş. Kütlesi 2 kilogram. Yükü de 1 kulombmuş. Ve bu uniform bir manyetik alan içerisinde B'de hareket ediyormuş. Ve hareketine orijinden başlamış. T eşittir 0 anındaki hızı 3AY metre bölü saniye olarak verilmiş. Bize A şıkkında soruda T eşittir 4 anındaki hızını ve ivmesini soruyor. B şıkkında da T eşittir 4 anındaki, yani T eşittir 4 saniyedeki manyetik kuvveti soruyor. Yani bu sabit hızlı bir şey değil. İvmelenerek gidiyor. Dolayısıyla hızda bir değişim var. Yani biz bu soruda ilk başta bir hız denklemi bulmamız lazım. Zamana bağlı olacak bu hız denklemi. Orada t yerine 0 yazdığım zaman şu başlangıç hızını bulmam lazım. Soruda verilen 3A'yı. 4 yazdığımda da zaten benden istediği A şıkkının cevabını bulmuş olacak. O zaman A şıkkından başlayalım. Şimdi manyetik kuvveti nasıl yazmıştık arkadaşlar? Ne demiştik? Manyetik alan içerisinde hareket eden bir parçacığa manyetik kuvvet etki ediyordu. Onu da bir önceki derste yazmıştık. F eşittir Q çarpı U vektörel çarpım B olarak yazmıştık. Aynı zamanda kuvvetin neye eşit olduğunu biliyoruz. Her zaman gördüğümüz denklem vardı hatırlarsanız. Liseden veya hatta ortaokuldan beri. F eşittir MA. O zaman A neydi? İvme. M de kütle. O zaman buradan A'yı yalnız bırakırsak arkadaşlar ne olur? Q bölü M U çarpı B. Şimdi B'nin ne olduğunu biliyoruz zaten. 10 AZ'ymiş. Şimdi U'nun genel halini yazalım. U'nun ne olduğunu bilmiyoruz. Sadece U'nun 0, T'nin 0 anındaki U'nun ne olduğunu biliyoruz. Ama U'nun genel denklemini bilmiyoruz. O yüzden U şu şekilde bir şeydir aslında. AX yönünde X bileşeninin katsayısı UX şeklinde yazabilirim. Y bileşeninin Y yönünde Y bileşenim var. UY artı AZ ve UZ katsayısı. Bu şekilde yazabilirim. O zaman U vektörel çarpım B'yi yazıp A'yı U'ya bağlı bir şekilde bulabilirim. Bu neydi? 1 kulomb verilmiş. Kütle de 2 kilogrammış. O zaman burası 1 bölü 2 arkadaşlar. Şimdi U vektörel çarpım B yapacağız. Vektörel çarpımı hatırlarsanız neydi? İlk başta yönleri yazardık.
U'nun bileşenlerini yazıyorum. X yönündeki bileşeni UX, Y yönündeki bileşeni UY, Z yönündeki bileşeni UZ. Manyetik alanın da X, Y ve Z yönündeki bileşenlerini yazacağım buraya. Ama X ve Y yönünde bileşenim yok. Sadece Z yönünde bileşenim var. O da 10'muş arkadaşlar. 0, 0, 10. Bu determinantın sonucu bana vektörel çarpımı verecek. 1 bölü 2 hepsinde var. 1 bölü 2'yi başa aldım. Şimdi hatırlarsanız şöyle tek tek kapatıp buluyorduk. AX'i kapattık. Şuranın determinantı ne? İkisini çarptım. 10 UY öbür taraftan 0 gelecek. Yani burası direkt 10 UY'ymiş. Burada eksi demem lazım. Hatırlarsanız aslında hepsinin üzerinde eksi 1 üzeri m artı n diyorduk. Bu birinci satır birinci sütun olduğu için eksi 1'in karesinden pozitif artı AX geldi. AY'yi kapattığım zaman şu şekilde AY birinci satır ikinci sütun toplamı 3. Eksi 1 üzeri 3 olduğu için buraya eksi AY yazıyorum. Burayı kapattığımda bu sefer determinant şu ikisinin çarpımı ve şu ikisinin çarpımı oradan 0 gelecek zaten. Ne oldu? Buradan 10 UX geldi. AZ'yi kapattığım zaman 0 çarpı UX 0 çarpı UY gelecek. Şu 4'ü yani. Oradan direkt 0. O zaman A'm benim buymuş aslında. Bunu da toparlarsak ne geliyor? 5 UY AX eksi 5 UX AY geldi arkadaşlar. Bu da ivme. Hız metre bölü saniye. İvme neydi? Metre bölü saniye kareydi arkadaşlar. Şimdi tabi soru bitmedi. Çünkü UY'nin UX'in ne olduğunu bilmiyoruz. Bunları bulmamız lazım ki orada bunlar da T'ye bağlı olmalı. Ve T yerine 4 yazıp ben sonucumu bulabileyim. Şimdi ama bildiğimiz bir şey var. Ben ivmeyi aynı zamanda nasıl yazabilirim? İvme aslında nedir? Hızdaki değişimdir değil mi? Zamana göre. O zaman değişim de türevdi. İvmeyi hızın türevi biçiminde yazabilirim. Hızın genel denklemini bulmuştum şurada. O zaman türevini alırım ben bunu. Yani del bölü del t ax ux artı ay uy artı az uz. Bu türevi de şurada bulduğum a'ya eşitlerim. Çünkü ben a'nın ne olduğunu burada bulmuştum. Ama a aynı zamanda da u'nun türevi olacağı için bu u'nun türevini alıp burada bulduğum a'ya eşitlersem bu u'lar arasında bir diferansiyel denklem bulabilirim.
O zaman aynı zamanda A da neye eşitti? Şuraya altına yazayım. 5 UY AX eksi 5 UX AY. Şimdi şuradan arkadaşlar gördüğünüz gibi X yönündeki bileşenim burada ne? Burada gördüğünüz gibi X yönündeki bileşenim UX'in türevi zamana göre. Burada X yönündeki bileşenim ne? 5UY. O zaman ben ne diyebilirim? Dux bölü dt eşitmiş 5UY'ye. Diğer tarafta Y yönündeki bileşenim ne? Burada. Bir de tabii hepsinin başında türev ifadesi var. Duy bölü dt de burada eksi 5 UX'e eşitmiş. Z yönündeki bileşenimin türevi neye eşitmiş? Gördüğünüz gibi burada herhangi bir bileşen yok Z yönünde. O zaman duz de 0'a eşitmiş arkadaşlar. O zaman buradan direkt Z'nin ne olduğunu bulabilirim aslında. UZ'nin ne olduğunu bulabilirim aslında. Neden? Türevi 0 olan şey nedir? Sabittir değil mi? Sabitin türevi 0. O zaman diyeceğim ki bu bir tane sabitmiş. C0 diye bir sabit olsun. Bu sabitleri tabi bulmam gerekiyor bir şekilde. Şimdi yapmam gereken şey şu iki diferansiyel denklemi çözmek arkadaşlar. Ama şimdi mesela burada UX'in türevini alıyorum. Sağ tarafta UY'ye bağlı bir şey var. Buradan nasıl ilerleyeceğim? Burada fark ettiyseniz eğer UX'in türevi UY'ye bağlı bir şey gelmiş. UY'nin türevi de UX'e bağlı bir şey gelmiş. O zaman ben şu UX'in bir kere daha türevini alırsam, yani bunu d kare UX bölü dt kare diye yazarsam sağ tarafında türevini almam lazım. 5 duy bölü dt oldu değil mi burası? Duy bölü dt'nin ne olduğunu da biliyorum bakın. O zaman bu da nedir? Eksi 5 ux'miş. Burada yerine eksi 5 ux yazarsam eksi 25 ux elde ederim. Gördüğünüz gibi ux'e bağlı ifadem ve onun türevi. Dolayısıyla buradan diferansiyel denklemimi yazabilirim çözüm için. O zaman bu diferansiyel denklemi şu şekilde yazarsam d'nin karesi ux bölü dt kare artı 25 ux eşittir 0'mış arkadaşlar. Bu diferansiyel denklemleri çözmek için ne yapıyorduk? Karakteristik polinomu yazıyorduk.
Hatırlarsınız eğer diferansiyel denklemleri dersinden. Karakteristik polinomu nasıl yazıyorduk? Bu türevli ifadeleri. Mesela burada ikinci dereceden türev olduğu için mesela atıyorum lambda kare diyoruz buraya. Burada da 25 var. Sabit bir terim. Katsayı. O yüzden lambda kare artı 25 diyorum. Eşittir 0. Buradan lambda ne gelir arkadaşlar? Lambda kare eşittir eksi 25. Kare kökünü alırsak lambda iki tane lambda gelecek tabi. Onlar da artı eksi J5 gelecek değil mi? Çünkü karmaşık sayı gelecek. Çünkü lambda kare eksi bir şey eşit oldu. Karekökün içinde eksi olacağı için karmaşık sayı bulacağım. J'li bir ifade bulacağım. Lambdayı bulduk. Hatırlarsanız bu şekilde çözdüğümüz diferansiyel denklemlerin genel çözümünü de şu şekilde yazıyorduk. Atıyorum lambdayı bulduk. O zaman genel çözüm e üzeri lambda t şeklinde yazılıyordu. O zaman bizim burada ux'imiz neye eşit oldu? Tabii başında bir katsayı var. Şimdi bizim iki tane lambdamız var. O yüzden birincisi için C1 katsayısı diyeyim mesela. E üzeri lambda t. Çünkü t'ye göre türev aldığım için. X'e göre alsam atıyorum. Burası lambda x olacaktı mesela. O zaman bu durum için C1 e üzeri lambda t diyeceğim. Lambdam ne geldi? J5. Bir de t var. J5t. Artı ikinci lambdam da eksi J5t olduğu için ikinci bir ifadem daha var burada. O da C2. İkinci bir katsayı. Bunların ne olduğunu bulacağız. Şu an bilmiyoruz ama. E üzeri ikinci lambda. Aslında bu lambda dediğim şey eigenvalue. Bu da eksi 5 JT geldi arkadaşlar. Eksi J5T değil mi? UX'i bulmuş oldum. Böyle yıldız atalım. UX'i biliyorsam UY'yi de bulabilirim. Neden? Şu denklemi gene kullanıp UY'yi bulabilirim. Çünkü 5UY eşittir dUX bölü dT'ymiş. O zaman UY denir? 1 bölü 5 dUX bölü dt. Yani şu yukarıda bulduğum UX'in t'ye göre türevini alıp 5'e bölersem UY'yi bulacağım arkadaşlar. Alalım. 1 bölü 5. C1 E üzeri J5T'nin türevine gelir. J5 yani yukarının türevi çarpı kendisi. Bu üstel bir terim ifade olduğu için. Eksi C2 J5 E üzeri eksi J5T geldi değil mi? Buradan da 5'leri sadeleştirip J parantezini alırsam J parantezinde C1 E üzeri J5T eksi C2 E üzeri eksi J5T geldi arkadaşlar. Buna da yıldız atalım.
Şimdi hem UX'i buldum hem UY'yi buldum. UZ'yi de buldum, yukarıda bulmuştum. C0'dı. O zaman U'nun genel halini yazabilirim artık. Hızı. U T diyeyim. T'ye bağlı. UX X yönünde AX X yönündeki bileşen olduğu için C1 E üzeri J5T artı C2 E üzeri eksi J5T. Artı dedim arkadaşlar. AY C parantezini almıştık. C1 E üzeri J5T eksi C2 E üzeri eksi J5T artı AZ C0. Şimdi bu katsayıları nasıl bulacağım? Hatırlarsanız soruda bize ne verildi? Bu orijinden harekete başlıyormuş ve başladığı anda, yani t eşittir 0 anında hız 3AY'ymiş. O zaman ben burada t yerine 0 yazarım. Onu da 3AY'ye eşitlerim ve katsayıların ne olduğunu bulabilirim. U t eşittir 0 için t yerine 0 yazarsak arkadaşlar şuradan ne gelir? Sadece C1 artı C2 gelir. Çünkü E üzeri 0 1. Artı AY dedim. Buradan ne gelir? J parantezinde C1 eksi C2 gelir. Artı AZ buradan direkt C0 gelecek. Bu da neye eşitmiş? 3AY'ye. Yani benim sadece Y yönündeki bileşenim var. Buradan o zaman ne çıkar? C0 0'mış. Çünkü Z yönünde bir bileşenim yok. C0 0'mış. X yönünde bileşenim olmadığı için bu ifadenin tamamı 0 gelmeli. O zaman C2 eşittir eksi C1'miş arkadaşlar. Burası Y yönündeki bileşen de 3'e eşitmiş. Yani J ne dedim? C2 eksi C1'miş. C2 yerine eksi C1 yazarsam buradan 2C1 gelir. Doğru mu? Bu da ne eşit? 3'e eşit. Buradan C1 ne gelir o zaman? 1,5 eksi J. Yani eksi J 1.5 şeklinde yazalım. C şuraya aşağı bölüm olarak gelecek ya. Bunu da yukarı alırsam eksi şeklinde yazıyorduk hatırlarsanız. 3 bölü 2 de 1,5 zaten. O zaman buradan C1'i buldum. C1 bulduysam C2'yi de buluyorum otomatikman. Çünkü C2 de bunun eksiyle çarpılmış haliydi. O da direkt J 1,5 geldi yani.
Bu katsayıları buldum. O zaman bulduğum U denklemini bir güncellersem katsayılarını yerine yazıp UT dedim. AX C1 neydi? Eksi J 1.5 C1 yerine yazdım. E üzeri J5T geldi. Artı J 1.5 E üzeri eksi J5T geldi. Artı dedim arkadaşlar. AY şuraya yazıyorum. AY J parantezinde C1 neydi? Eksi J 1.5 E üzeri J 5T eksi J 1.5 E üzeri eksi J 5T. AZ yazmıyorum çünkü C0 0'dı. Bu ifadeyi biraz toparlayarak yazabiliriz. Daha düzgün bir ifade elde etmek için. Mesela şimdi hatırlarsanız şurada eksi J var değil mi şurada? Bir de J var. Eksi J nasıl yazılır? E üzeri eksi J pi bölü 2 olarak yazılır değil mi? Çünkü hatırlarsanız Euler formülü vardı. Euler formülü neydi arkadaşlar? Atıyorum. E üzeri Jx kosinüs x artı J sinüs x diye yazılıyor değil mi? Eğer benim x'im eksi pi bölü 2 ise mesela farz edin eksi j pi bölü 2'yi yazmak istiyorum ben. Ne yazacağım? Kosinüsün içinin eksi artı olması fark etmiyor. Kosinüs pi bölü 2 ama sinüs eksiyi başa verirdi. Eksi j sinüs pi bölü 2 şeklinde yazabilirim ben bunu. Kosinüs 90 0. Burası 0 oldu. Sinüs 91. O yüzden burada direkt eksi j oldu. Yani ben eksi j gördüğüm yere e üzeri eksi j pi bölü 2 yazabilirim. Aynı şekilde j gördüğüm yere de e üzeri j pi bölü 2 yazacağım pozitif. Çünkü bu sefer artı pi bölü 2 olursa şurası artıya döner. Burası artıya döndüğünde de sadece j'yi elde ederim. Çünkü cos 90 gene 0. O zaman bu ifadeyi nasıl yazarım? Ax 1,5'u başa alayım. 1,5 j yerine eksi j yerine ne yazdım? Şurada söylediğim şeyi yazdım. Bunu gene e üzeri j 5t ile çarpıyorum. Burada o zaman e üzeri j parantezini alırsam 5t eksi pi bölü 2 gelir değil mi arkadaşlar? Aynı şekilde diğer taraftan da ne gelir? E üzeri eksi j parantezinde bu sefer 5t eksi pi bölü 2 gelir.
Artı AY dedim. Bu J'yi içeri dağıtırsam J çarpı eksi J 1 yapar. 1,5 parantezini aldım yine. J çarpı eksi J 1, 1 yaptı. E üzeri J 5T var burada. Aynı şekilde J çarpı eksi J 1 yaptı. Gene artı E üzeri eksi J 5T var burada da. Şimdi bu içerideki ifadeleri nasıl yazacağız? Şimdi dediğim gibi şurada gördüğünüz gibi E üzeri Jx'i bu şekilde yazdığımı söylemiştik. Diyelim şu aşağı tarafı bir siliyorum şimdilik. E üzeri Jx'i bu şekilde yazabiliyorum. E üzeri eksi Jx'i nasıl yazarım? Dediğim gibi kosinüs eksi artı fark etmez içeride. Ama sinüs eksiyi başa verir. Eksi J sin x olur bu. İkisini toplarsam şu sinüslü ifadeler gider. E üzeri Jx artı E üzeri eksi Jx neye eşit oldu arkadaşlar? 2 cos x eşit oldu. Gördüğünüz gibi bizim buradaki ifadeler, şuradaki ve şuradaki ifadeler burada yazdığım şeyin aynısı. Şunun aynısı. Demek ki bunlar neye eşitmiş? 2 çarpı cos bu j'nin yanındaki argümana eşitmiş. Değil mi? Bu ikisi aynı şey. Yani x gördüğüm yere atıyorum sağ taraf için 5t yazacağım. Yani 2 cos 5t'ymiş şuranın içerisi. Bu ifadeyi bilmek önemli arkadaşlar. Hatta direkt buradan cos x'i çekersek e üzeri jx artı e üzeri eksi jx bölü 2. Bu ifadeyi bilmek bayağı işinize yarar. Her yerde yarar yani. Bütün derslerde çıkar bu. İlla ki bir yerden çıkar. O zaman yapalım. UT burası ne gelecek? 2 çarpı 1,5'tan 3. Kosinüs 5t eksi pi bölü 2 gelecek değil mi bu? Ben bunu kosinüs pi bölü 2 eksi 5t diye de yazabilirim. 90'dan bir ifadenin çıkması birinci bölgeye tekabül ediyor. Birinci bölgede kosinüs artı 90 olduğu için bunlar hep trigonometrik özellikler isim değiştiriyordu hatırlarsanız. Yani kosinüs 5t eksi 90'ı ben sinüs 5t olarak yazabilirim. O yüzden buraya 3 çarpı direkt sin 5t yazıyorum. Kalem nerede? <laughs> Pardon. Sin 5t.
Artı dedim arkadaşlar. İkinci taraftan gene bu sefer ne gelecek şuradan? 2 cos 5t gelecek. 1,5 ile çarptım. 3 cos 5t buldum. Metre bölü saniye. Bu işte arkadaşlar bizim U'nun genel denklemi. Soruda da ne diyor bize? T eşittir 4 anındaki hızı bulun diyor. O zaman geleceğim hemen U yerine. U'da T eşittir 4 diyeceğim. AX 3 sinüs 20 artı AY 3 kosinüs 20. Şimdi burada gene dikkat edilmesi gereken bir ifade var. Şimdi bu sinüs 5t dediğim şey aslında nedir? Biz aslında sinüsü nasıl yazarız? Sinüs omega t diye yazarız değil mi? Omega da ne? 2 pi f. F frekans. Omega t. Omega'nın birimi ne arkadaşlar? Radyan bölü saniye. Bunu ben t ile çarpıyorum. T'nin birimi de saniye. İkisini çarptığım zaman ne oldu? Ben radyan elde ettim. Yani benim burada yazdığım sinüs 20 radyan. Derece değil. Yani hesap makinesinde yaparken bunu derece olarak alırsanız yanlış sonuç bulursunuz. O yüzden o hesap makinesinde bunu radyana çevirmenizde fayda var. Yani buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu işlemi yaptığınız zaman sonuç yazayım. 2.739 AX artı 1.224 AY metre bölü saniyeymiş. Hesap makinesinden yaptığınızda bu sonucu bulmanız gerekiyor. Bir de ne diyordu? T eşittir 4 anındaki ivmeyi bulun diyordu. Şimdi biz U'nun genel denklemini bulduk. İvmenin de hızın türevi olduğunu biliyoruz. Yani bu du'nun t'ye göre türevi. Bunun o zaman ben t'ye göre türevini alırsam ne gelir? AX 3 çarpı 2 sin 5t'de içerinin türevini alıyorum ilk başta. 5t'nin türevi 5. 5 kere 3 15. Sinüsün türevi kosinüs. Kosinüs 5'ti arkadaşlar. Eksi AY diyorum çünkü kosinüsün türevi eksi sin. Yine içinin türevinden 5 gelecek. 15 sinüs 5t. Bu ifadede ivme metre bölü saniye kare. Yine gelip burada t yerine 4 yazarsam 4 saniye, 4. saniyede ivmem neymiş arkadaşlar? AX 15 kosinüs 20 eksi AY 15 sinüs 20 oldu bu sefer de burası.
Yani bu sonucu da bu işlemi de yaptığınızda sonuç 6.121 AX eksi 13.694 AY metre bölü saniye kare geliyor arkadaşlar. Son B şıkkımızda da ne diyor bize? T eşittir 4 anındaki manyetik kuvveti bulun diyor. Bu da çok kolay artık bunların hepsini bulduktan sonra. Neden? F dediğim. Bunu da iki yolla bulabiliriz. Birinci yol Fm Q U çarpı B. Artık 4. saniyedeki U'nun ne olduğunu biliyorum. Q'yu biliyorum. B'yi de biliyorum. Q 1 kolomptu. 1 çarpı demeyelim de. U 1 pardon Q1 U neydi 4. saniyedeki? 2.739 AX artı 1.224 AY. Vektörel çarpım B neydi arkadaşlar? 10 AZ idi. Vektörel çarpımda hatırlarsanız AX, AY, AZ bu şekilde dönüyoruz. Mesela AX ile AZ'nin çarpımı eksi AY'yi verecek. Değil mi? AZ ile AY ile AZ'nin çarpımı da artı AX'i verecek. O zaman bu işlemin sonucu direkt yazarsam 12.2, aslında şurada 1.224 AY çarpı 10 AZ dediğim zaman AY çarpı AZ'den AX 1.224 çarpı 10 da 12.24 AX. Öbür taraftan dediğim gibi eksi gelecek. O da eksi 20, gene 10 ile çarptım 27.39 AY. Birimimiz ne arkadaşlar? Kuvvetin Newton. Bu birinci yol. İkinci yolda ne? MA'yı kullanabiliriz. MA. A'yı da biliyoruz. T eşittir 4 saniyedeki A'nın ne olduğunu bulmuştuk yukarıda. M'de neydi? Kütle orada 2 olarak vermişlerdi. 2 çarpı 6.121 AX eksi 13.694 AY. 2 ile çarparsak bunu ne elde ediyoruz? 2, 4, 2, 12. 12.242 aynı yani aslında. Burada işte yuvarlarsanız aynı ifadeyi bulursunuz. 12.24. Burada üçüncü şeyi yazmamışım. Ama aynı şey gelecek tabii ki de. AX eksi bunu da çarptığınızda gene 27.39 civarı bir şey gelmesi lazım. AY Newton arkadaşlar.
Bu örnek çözümümüz böyleydi. Burada işte neyi gördük? Bu şekilde bir diferansiyel denklemle karşılaşırsak çözümümüzü nasıl bulacağımızı gördük. Euler formülünü tekrardan hatırlamış olduk. Çok yararlı bir formül. Onun harici manyetik kuvveti bir önceki derste gördüğümüz şekilde hesaplayabiliriz. Hız ivme arasındaki ilişkiyi gördük. Bu örnek böyleydi. Diğer örneklerde görüşmek üzere.